Selamünaleyküm. Bazı Allah dostları demişlerdir ki, niyet bir komutan gibidir. Amel ise o komutanın askerleri gibidir. Niyetin mahalli kalptir. Yani kalp emir verir. Ey beden namaz kıl, oruç tut, ibadet yap, Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getir. Beden de o komutanın emirlerini yerine getirir ve düşman içeri girmesine, şeytanın ve nefsin müdahale etmesine mani olmuş olur. Ve demişlerdir ki, eğer komutan olmazsa asker ne olur? Başıboş kalır. Onları yönetecek, onları hizaya geçirecek, onlara efendim gereken cephelere yönlendirecek o komutan olmadığı zaman da asker ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz. Darmadağın olur. Onun için komutana ihtiyaç var. Yani niyete. E diyelim ki komutan var. Yani niyet var ama bu sefer de asker yok. E, komutan istediği kadar emir versin. Asker olmadıktan sonra komutan ne yapacak tek başına? Onun için niyetsiz amel, amelsiz de niyet olmaz demişler. Allah-u Teala amellerimizi ihlaslı bir şekilde yapabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin kıymetli dostlar.